İyi durdu ha. Lan hala geliyorsun. Ya hem yanlış yapıyorsun, hala geliyorsun ya. Hala yanlış yapıyorsun, üzerime geliyorsun.
Hatalıyım, bağırma.
Ha?
Hatalıyım, bağırmana gerek yok ama.
Evet. Tamam. Sinirlendim ben, kusura bakma.
Kusura bakma.
<laughs> Geç geç hadi geç.
Emniyet şeridine sor. Zaten biz yoldayız. Geri zekalı mısın sen ikimiz? Motorda öldürüyorlar. Ya biz şeritteyiz, sen de üstümüze sürüyorsun bir de. Salağa bak ya. Bak koluma çarptı ya. Lan bir de bir emniyet şeridime atlamışsın diyor ya. Ya biz gidiyoruz. Emniyet şeridime atlamışsın diyor. Seni de arabanı da. Ya gel ortası. Lan bir de üstümüze atıyor ya. Kamera kayıtta zaten. Geri zekalı. Bak. Bak.
Yat yere uzat uzat. Uzat. Ambulanslara ambulanslara.
Kalkma kalkma dur. Kalkma. Kalkma bırak burada burada kalk. Bırak. Kalkma sen. Kalkma dur.
Bir şeyler sorarsanız iyi olur. Adın ne?
Abi kurallara uyman lazım, farkında mısın?
Ya ne kuralı s*** kuralı ha bak çizgi.
Abi saçma sapan konuşma, ağzını topla. Sana
Ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyorsun lan?
Ya aynaya bakmıyorum bir de üstüme mi çıktı? Ne yapıyorsun sen?
Kamera çekiyor.
Çeksin! Sen hatalısın salak!
Kamera salak mı?
Evet! Lan arabaya vuracaksın arabaya!
Kamera çekiyor. Kamera çekiyor.
Lan bak iki oldu bak yeter bak.
Bak kamera çekiyor.
Çeksin oğlum!
Oğlum kamera akşam görürsün kendini. Akşam görürsün kendini. Akşam görürsün kendini. Anlamam mı? Akşam şimdi birazdan emniyete gidiyorum görürsün.
Abi tamam kusura bakma da hızlı gitmiyordun diye gittim yani. Benim ama acelem var abi, yetişmem lazım. Basar gibi değil ki, gaz açtım abi, ne yapayım ki? Tamam özür dilerim abi diyorum ya. Kusura bakma yani hani. Bilseydim yapmam yani. Ben de diyorum ki abi bilsem yapmam zaten, kusura bak. Abi kusura bakma diyorum ya.
Yeter lan be, yeter lan.
Ben her arabanın içinde çocuk olup olmadığını mı sorgulayacağım? Kusura bakma diyorum, çocuk var diyor. Kusura bakma abi diyorum, çocuk var diyor.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Hızdan da hızlı. Abi ne haber? İyi. Abi evet, dörtlü falan bekledim. Dikkat et abi kazasına. Teşekkür ederim. <laughs>
Ya araç bana vurdu da ona bakmak için durdum. Şurada. Madem durduk bakalım mı dediniz? <laughs> Olmadı ama bu.
Benim şansıma da bir şey çıkar mı biliyor musun? Çıkar ya.
Umarım çıkmaz. Ehliyet ruhsat, aman ehliyet ruhsat diyorum. Sigorta muayenen tam mı? Az plakanı göreyim.
Tamam.
Senin?
Vallahi tam.
Ne yapıyor lan bu? Bak ya, ne yapmış o? Anladın mı sen? Kafaya giriyorduk ha.
O anın sen nereden çıktın lan?
Araya gireyim mi?
İyiyim iyiyim. Dönsene.
Ya araba var ya önümde. Önümde araba var ya. Şunu şimdi seni. Gittin mi? Gittin mi? Gittin mi? Ne artistlik yapıyorsun lan? Ne artistlik yapıyorsun? Gel buraya. Çocuğu seni.
Oğlum gel lan, geri gel. Geri.